Evet, bugün yalnızım. Ev yemeklerini sıralayacağım. Ee, mantı, Kayseri mantısı çok severim ama yani ilk sıralarda değil bence. beş diyeceğim. Karnıyarık. Yani aslında patlıcan çok sevmiyorum ama karnıyarık severim. Ama yine de altı diyeceğim. Pilavla falan güzel oluyor. Ee, domatesli makarna. Makarnanın her türlüsünü severim. Özellikle kremalı falan. üç diyeceğim o yüzden. Biber dolması severim. Yoğurtlu. Bezelye hiç sevmiyorum. on diyeceğim. Tavuk sote çok severim ama ilk iki değil bence. yedi diyeceğim. Kuru fasulyeyi pek sevmiyorum ama pilavla falan fena değil. Fırın tavuk. Bunu severim. <laughs> iki diyeceğim. Et sote. Bunu da severim ama